Satanlar gibiyim. Niye? Çünkü bugün neşem yerinde.
Evet.
İlk defa bugün oltam oynadı ve balık tuttum.
Evet sevgili dostlar, şu anda Kumyaka'dayız. Havaların biraz ısınmasını fırsat bildik. Sevgili abimle buradayız. Aylardan sonra olta şenlendi.
İlk defa.
Yani aylardan sonra oltamız şenlendi, bir balık tuttuk. Bu balığa bu kadar sevineceğimi söyleselerdi, inanın ki çok fazla bir şey <laughs> olurdu yani. Ama abim de ben de sanki tonlarca altın bulmuş gibi olduk.
Hala o bir balığın sevinciyle rahat rahat oturuyoruz peşin satanlar gibi.
Peşin satanlar gibi oturuyoruz.
<laughs> Daha gelmese de olur.
He. Bugün burada dip denedik, zargan denedik. Bakalım sizler için ne gibi görüntüler oluşturmuşuz. Hadi hep beraber izleyelim sevgili dostlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Haydi bakayım.
Var mı söyleyeceğin abi?
Allah'a emanet inşallah.
Hadi. Erol abim. Çekiyorum, çekiyorum. Kayaların üstünden az ileriye doğru bakalım bugün nasibimizde var mı? Aynen aynen. Sağlam dur. Sağlam bir yere geç, sağlam. Ya o yaşlara inme. Güneş var ama bayağı da rüzgar var. Sesten de görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Buz gibi kesiyor ya. 19 derece sıcak olacak hesaplı. Öğleden sonra herhalde. Gelin mi? He he.
Makinede neredeyse bir şeyler
<laughs> Şimdi onun çoğunu toplayacaksın sen yine.
Yok hiç gerginliği bırakmadık ki.
Yo. Bakalım oradan bir şey vuracak mı be?
İyi, yumuşak yerde abi.
Abi oralar kum mu zaten?
Daha yumuşak yerde abi.
Onun için diyorum ben sana. Oradan sen şimdi bir tane vatoz çekersin inşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah diyorlar vatoza bile. Yani arkadaşlar o kadar balıksız kaldık ki görüyorsunuz yani. Vatoza bile inşallah diyoruz. Yeter ki bir heyecan olsun.
Buna taş da koyacağım abi.
He, kalamarıyı da aç.
Açtım abi.
Erol abimin kalamarı. Hadi rast gelsin.
İnşallah. Yiyor ha. Aha yedi. Alayım mı?
Bir tane daha vursun.
Var. Alayım mı?
Al abi. Al bismillah de bakalım. Var mı?
Var.
He?
Gelmiyor. Vatoz mu lan yoksa?
Abi öyle vatoz olur mu ya? Acele etmeden abi.
Yok.
Gitti mi? Var abi ucunda.
Yok. Abi daha vurdu abi.
Güzel vurmuştu abi.
Ya güzel vurdu iki kere. Bakacağız şimdi.
Neyse en azından bir vuruş gördük yani. Bir hayat var.
Vallahi gördüm. <laughs> Vallahi vuruş gördüm abi. Bir daha gelirim. Yer güzel orası. Ama vuruş göstermiyor.
Göstermez abi. Sen çek onu, balık var onda büyük bir ihtimal.
Vatoz mu lan?
Vatoz da olabilir. Vatoz o ya.
Vatoza benziyor.
Sahile doğru insene.
Göreyim.
Küçük mü?
Yok, küçük. Çekiyor mu onu bari? Kalkan mı lan yoksa o?
Vatoz, vatoz.
Pisi pisi. Ha, vatoz mu?
Vatoz abi, küçük vatoz. Yaşasın!
Kaplan vatoz.
Kaplanın o!
Harbiden kaplan vatoz.
Valo! Sonunda bir tane canlı gördük, Allah'a çok şükür.
Oğlum sonunda canlı gördük. Gördün mü? Ne haber lan? Dur lan. Dur çıkaracağım.
Dur seni kurtaracağız, dur.
Ha.
At abi, bırak onu, hayvan ölmesin. Yallah.
Gitti vallahi.
Hadi hayırlısı, bir canlı gördük hele çok şükür ya.
Ha.
Vatoza bile bu kadar sevineceğimi hiç sanmıyordum. <laughs>
Ver sürü.
Seni gidi kefalci seni.
İtinayla ekmek sarılır abi.
Evde dolma çok yapmışsan belli zaten. Dolma gibi sarırsan.
Evet.
Yanlış işte abi.
Yok ben böyle alacağım.
İnan ki yanlış o.
Abi.
Bak abi, inan ki yanlış.
Ya dur.
O açılması lazım.
Yok abi açılmayacak. Bu iğneler anasının gözü gibi. Bununla ben balık alacağım.
Ya inşallah alırsın da yaptığın yanlış. Bunu kefalci arkadaşlar da bu videoyu izleyenler de yorumun altına yazsınlar. Senin bağladığın dediği mi doğru, benimki mi doğru? Bakalım hangisi doğru. Bana göre yanlış yaptın. Onun açılması lazım.
Yok bence açılmaması. Benim iğneler büyük. Tek iğne de alsa alır balığı.
Yok abi.
Gidiyorum o köşeye.
He, iyi ki bir vatoz aldın yani ha.
Orada kefal var abi.
He inşallah, hadi bakalım.
Hadi.
Zahmetsiz rahmet yok.
Hadi hadi. Sen oradan alınca abim kefali de oraya atıyor. Ama hareket başlamış yavaş yavaş. İnşallah bakalım. At abi zargan topunu, bir zarganda deneyelim bakalım var mı yok mu ya. Ben 4 defa attım. Zargan boydan boya gezdi. Yine zarganda yok. Bir şey de yok.
Yok abi yok. Hiçbir şey yok. Canlı yok.